Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu ikinci videom veya birinci videom, tanıtım video, video sayılmıyorsa yani bilmiyorum. Ee, bugün bir olay yüzünden olanlar ve sonradan bana alınanları anlatıyorum. Şimdi benim Serkan abi diye bir abim var. Şu an aşağıda hatta bir şeyler konuşuyorlar. Burada odam biraz dağınık görüyorsanız kusuruma bakmayın lütfen. Böyle YouTube kanalım oldu diye hızlı hızlı bir şeyler çekmek istiyorum. Çünkü çok seviyorum sizi. Çok merak ediyorum insanların benim hakkımda düşüncelerini falan filanlarını. Şimdi biz Monopoly oynayacaktık. İki sefer çağırdım onu. İki sefer de gelmedi. Masayı hazırladım. Çok büyük. Ay düşündükçe ağlasım geliyor. O kadar aldım. Yerlere vurdum vurdum vurdum. Çarptım kırdım. Sonra bugün geldi. Şu an oynuyorlardı. Ben de oynuyordum. Kaybettim. İkisi oynuyor. Babamla Serkan abim. Ee, ve bana Serkan abi gönlümü almak için ki, ki aldı, aldı. Benim böyle en iç noktamı annemden öğrenmiş. Annemi aramış. Demiş ki işte bla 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 şöyle gönlünü almak için ne yapabilirim? Annem de hemen demiş ki kızım Blackpink'e bayılıyor. Şimdi benim Blackpink'ten Blackpink yazanı var yani tüm karakterleri çıkıyor. E, Lisa'yı da geçen annemle almıştık. Almış Serkan abi yine. Tesadüf oldu. Bir tane daha oldu benden. Ama çok iyi. Çünkü ben bir tane var ya kıyamıyorum kullanmaya. Şimdi iki tane oldu. Mesela bir karta bir şey olsa evde bir tane daha var. O yüzden içim rahat etti ve beğenen arkadaşlarıma vereceğim. İçlerinden. Ve tabii bir taneyle yeter mi? Benim Serkan abim yetinmemiş. Bir tane böyle almış. Ve yine yetinmemiş. Bunu açtım, kusuruma bakmayın. Bir tane de Jennie almış. Şimdi hepsine birlikte bir göz atacağız. Ben Lisa hariç hepsini attım çünkü Lisa'yı biliyorum zaten. Yani vardı dedim ya. İşte geçelim şimdi asıl konuya. Burada aşağıda müzik falan da var. Lütfen rahatsız olduysanız söyleyin. Evet çıkaralım. Şimdi Jennie. Çok tatlı. Şimdi Jennie'nin önce birkaç poster çıkıyor. Hemen posterlerine bakalım. Hmm, her şey devrildi. Neyse canım. Toplarım ben videodan sonra. Şimdi öncelikle hemen şöyle Jennie'nin büyük bir posteri. Daha sonra arkasını çevirelim. Yine arkasında da böyle tarz tarz tür tür şeyler var. Güzel düşünülmüş. Zaten istiyordum bunu. Tamam. Şimdi tabii bir posterle yetinirler mi? Yetinmezler, yetinemezler. Benim için her şeyi yapacaklar. Şaka şaka. Bu arada ben bunları beni takip edenlere birkaç tane almayı ve hediye etmeyi düşünüyorum. Bakın.
Şu, şurada Lisa'ya benzemiyor mu biraz? Burada bir tane böyle takvim var iki bin yirmi beş. Onun dışında böyle. Bu arada Jennie sevenler yoruma yazsın. Lisa sevenler de. Ben Lisa ve Jennie'yi seviyorum. Tam da şey oldu. Annemden zaten Jennie'yi istiyordum ama bir yerde bulamıyorduk. Daha sonra böyle Jennie'nin tür tür tarz tarz stickerları var. Şimdi ise benim aşk olduğum nokta. Kartlar. Polo kart bunlar. Şöyle arkalarında da var. Jennie'nin köpeği varmış. Çok tatlı değil mi? Şurada da var. Köpeğe mi benziyor? Bu ne ya? Değişik bir hayvan gibi. Yorumlara yazsın bilenler. Tamam. Şimdi ise büyük kartlara geçelim. Böyle. Bunlar sökülüyor şuradan ama daha sökmedim. Okula götürüp arkadaşlarıma göstereceğim. Böyle arkalarında yazılar var. Ve bir tane de böyle kart. Arkalarında yine yazılar var. Şimdi bunlar bitti. Burada sonra toplayacağım demiştim ya. Şimdi videoda toplamak istemedim. Tabii eğer siz isterseniz bir sonraki video yine çekeceğim bunlardan. Yine alacağım çünkü. Hatta böyle çantasını, ayakkabısını, tişörtünü falan alacağız. Çünkü ben bayılıyorum artık Blackpink'e. Böyle diğerinin içinden B T S'in defteri çıkıyor. Bunu bir arkadaşıma hediye etmeyi düşünüyorum. Çünkü ben Black B T S sevmiyorum. Bu da Blackpink var. Bunu ben kullanacağım. Diğerlerini bilmiyorum. Bu artık yeni okulumda kullanacağım şey olmalı. Böyle bir program ve yüzleri var. Daha sonra burada da bu var. Ee, başka yok. Hepsinden bir tane koymuşlar ama bunda pek Blackpink yok açıkçası. Böyle içlerinde tür tür oyunlar var. Şimdi açayım göstereceğim. Böyle şeyler var. Oyunlar. Bu bu kadar. Şimdi ise Lisa'ya geçelim. Lisa, Lisa'yı yıpratmak istemiyorum. Birden kessem mi? Bilemedim şu anda ne yapacağımı. Herhalde oyun bitti. Kim kazandı yapıyorlar. Burada birazdan babam işte oyun bitti Mia'cığım ne yapıyorsun diye seslenirse kusuruma bakmayın. Video çektiğimi söylemedim çünkü oyunlarını bölmek istemedim. Çok böyle değişik oynuyorlardı ama hala bitmemiş galiba. Sesler hala gelmeye devam ediyor. Bizim oyun aşkımız bitmez. Bu arada arkadaşlar bugün cumartesi ve ödevlerimin yarısını bitirdim. Yarısını bitiremedim. Çok sinir oldum. Çok ödev veriyorlar bize. Bu hafta sonu yirmi sayfa falan vardı. Geçen hafta sonu otuz sayfa vardı. Ondan önceki hafta sonu elli sayfa falan vardı. Bize öğretmen biraz fazla veriyor. Ama tabii ki seviyorum. Çok ödev, çok çalışma, çok zihin açıklığı. Evet açtım arkadaşlar. Sakin olsun Lisa severler. Ben biliyorum içinden çıkacak kartları. Şimdi Lisa'nın çok güzel bir fotoğrafı çıkacak bakın. Şahanevi hatta. Şu pola kartlardan çok güzel. Benim favorite'im galiba. Çöp. Böyle bir kap ve arkası da böyle. İçinden neler çıkacağını gösteriyor. Ay yerim ben seni. Şimdi posteri yine göstereceğim. Hatta ben bu posterleri falan odama asmıştım. Şimdi bir tane daha oldu. Bunları da asmam. Ben de kalırlar. Tamam, devam edelim. Şimdi başlayalım hatta.
Bu büyük biraz devasa. İç, aa, iki taneymiş pardon. Büyük değilmiş. Şimdi nereden başlayalım? Buradan başlayalım. Ya Lisa ve Jennie birbirlerine benziyorlar aslında. Tatlılık ve güzellik anlamında. Bakın Jennie çok tatlı, Lisa çok güzel. İkisinin karışımını seviyorum ben de böyle. Şurada Hı, Lisa mük. Özür dilerim, seni ağzımda tutmak zorunda kaldım. Lütfen canın acımamış olsun. Ya yerim ben seni. Oy oy oy. İşte ben bu kadar ilgiliyimdir. Aman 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 aman. Aman aman aman. Bu arada hemen bunları toplayacağım video biter bitmez. İşte bu arkadaki resimleri de mük bence. Bence şu. Daha sonra şu. Şu falan filan. Siz de yorumlara yazın en beğendiğiniz. Şimdi size o polo kartları falan geçelim. Kapanmıyor bu. Ha, buradan değilmiş. Ya bir dur. Ha, bunu ben kapatırım daha sonra. Şimdi Lisa'nın da tabii böyle tek stickerları var. İşte işte benim sevdiğim o polo kartlar. Jennie'ninkiler bu kadar tatlı değildi. Baksanıza Lisa'nınkinin arkasında da bunlar var. Lisa'nın da köpeği var. Jennie ve Lisa'nın birleşmişti. Daha sonra böyle bir tane Lisa'lar var. Arkalarında da bu yazılar yazıyor. Ve bitti. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Sizi seviyorum. Görüşürüz.